Ne mecnun ne kerem bir çare bulmuş Ayrılık her aşkın kaderinde var Kendini zorlama tatlı sözlerle Teselli etmenin ne faydası var Kendini zorlama tatlı sözlerle Teselli ne faydası var kadere sitemin ne faydası var Sanki bir gün çıkıp gelecek misin Sensiz ne haldeyim görecek misin Sanki bir gün çıkıp gelecek misin Sensiz ne haldeyim görecek misin? Gözümden yaşları silecek misin? Ağlama demenin ne faydası var? Buraya kadarmış yolumuz demek Acıyla bağlanmış sonumu. Tek çare Tanrı'dan sabır dilemek Kadere sitemin ne faydası var Kadere sitemin ne faydası var Sanki bir gün çıkıp gelecek misin Sensiz ne haldeyim Gözümden yaşları silecek misin? Ağlama demenin ne faydası